Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Binance T R'de listelenecek olan yepyeni bir proje Aster DEX, Aster Token'ından bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Binance T R listelemesinden bahsedeceğim. Listeleme detaylarını inceleyeceğiz. Binance T R'de Aster Türk Lirası işlem paritesinde nasıl Aster Token'ı satın alabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. Ve Aster projesi nedir? Aster Dex'i birlikte inceleyeceğiz. Projenin detaylarına ve özelliklerine bakacağız arkadaşlar. Öncelikle Binance T R listelemesine bakalım. Binance T R'nin resmi X hesabında paylaşmış olduğu tweet'i inceleyelim. Binance T R'de Aster Türk Lirası işlem çifti listelendi. Kolay alsat için hemen tıklayın diyor. Burada tıkladığımız zaman arkadaşlar bakın yine Binance T R'de paylaşmış oldukları, e, blog sayfasında inceleyelim. Binance T R Aster, Aster'i Türk Lirası işlem çiftinde listeleyecek. E, Binance T R sıfır altı on iki bin yirmi beş Pazartesi günü Türkiye saatiyle on beş sıfır sıfırda Aster'i Türk Lirası işlem çiftinde listeleyecektir diyor arkadaşlar. Listeleme haberi yayınlanmıştı. onuncu ayın altısında listelendi. Aster projesi biliyorsunuz ki oldukça popüler bir proje oldu arkadaşlar. Ee, bunu Binance T R'de de listelendi. Nasıl alım satımını yapabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Ve birlikte Aster projesini inceleyeceğiz. Web sitesine bakacağız. App kısmını inceleyeceğiz. Ee, nasıl yatırım yapabilirsiniz? Nasıl işlem yapabilirsiniz Aster DEX platformu üzerinde? Bunları sizlere anlatacağım. E, platformun ve projenin özelliklerine birlikte bakacağız arkadaşlar. Şimdi Binance T R'de Aster listelendi. Burada nasıl alım satım yapacaksınız? Bundan bahsedeceğim sizlere. Öncelikle arkadaşlar Aster token'ı satın alabilmek için Binance T R'de bir üyeliğiniz olması gerekiyor. Eğer bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki kayıt linkine tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. Üyelik oluşturduktan sonra K Y C kimlik onayınızı yapmanız gerekiyor. Bunun için sağ üstteki profil sekmesine geliyorsunuz. Buradan kimlik doğrulama ve limitler kısmına tıklayarak kimlik doğrulama işleminizi, yani K Y C onayınızı tamamlamanız gerekiyor. Ardından hesabınıza Türk lirası yatırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de sol üstte cüzdan sekmesine tıkladığınızda yatırma kısmına giderek buradan Türk lirası yatırma işlemi yapabilirsiniz. Yatırma kısmına gittiğinizde hangi banka üzerinden yatıracaksınız, oradaki bankayı seçip I B A N'ını kopyalayıp mobil bankacılık üzerinden I B A N üzerinden gönderebilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar gönderecekseniz Türk lirasını gönderip Binance T R hesabınızda görüntüleyebilirsiniz. Türk lirası yatırma işlemini de yaptıktan sonra artık, e, Aster token'ı satın alabilirsiniz. Bunun için yukarıda al sat kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya geldiğiniz zaman sağ üstte Türk lirası işlem çifti seçili, bakın çift Türk lirası, e, paritesi seçili.
Burası seçiliyken buraya geliyoruz. Aster yazıyoruz arkadaşlar. Aster yazdığımızda Aster Türk Lirası işlem çiftini görüyoruz. Buraya tıkladıktan sonra e, bu, burada şu anda Aster fiyatını görebiliyoruz. Bir adet Aster token'ı yetmiş bir T L olduğunu görüyoruz arkadaşlar. En yüksek seviyesi de yüz on T L'lere kadar çıkmış. Şu anki işlem fiyatı da yetmiş bir liralardan işlem görüyor. E, şimdi burada alım satım yapabilmek için sol tarafta kırmızılar satış, yeşiller de alış emirleri arkadaşlar. Şimdi buradan limit ya da piyasa diye kısımlar var. Şimdi limit emirle alım yapmak isterseniz limit emir şu. Burada limit emir belirliyorsunuz. Yani alım yaparken diyorsunuz ki örneğin şu an fiyat e, yetmiş bir elli beş civarlarında. Siz diyorsunuz ki ben biraz düşsün o zaman alayım, mesela limit emir belirleyeyim. Buraya bir limit emir gireyim. Şu an fiyat yetmiş bir altmış iki. Siz diyorsunuz ki ben e, yetmiş dolarda yetmiş Türk lirasından alım yapacağım. Ne kadar alım yapacağınızı seçiyorsunuz. Aster al diyorsunuz ve burada açık emirler kısmına emriniz açılıyor. Buradaki tabloda emriniz giriliyor arkadaşlar. Eğer fiyat yetmiş dolara gelirse burada emriniz gerçekleşmiş olacak. Yani limit kullanım bu şekilde. Aynı şekilde satarkenki mantık da böyle. Şu an fiyat yetmiş bir otuz dörtten satmıyorsunuz da siz yetmiş iki olduğunda ben satayım diyorsun. Buraya gelip e, bir emir belirliyorsun. Limit emir. Piyasa emirlerinde direkt anlık piyasa fiyatından, yani hiç beklemeden o anki fiyattan yatırım yapmak istiyorsanız veya satış yapmak istiyorsanız piyasayı seçiyorsunuz. Anlık fiyat ne? yetmiş bir altmış sekiz, direkt anlık fiyat üzerinden Aster al ya da sat diyerek alım satım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde alım işlemi yapabilirsiniz. Ayrıca bir de yukarıda kolay al sat kısmı var. Yani bunlarla hiç uğraşmak istemiyorsanız hızlı bir şekilde alım satım işlemleri yapabilmek için e, Türk lirası bakiyenizde buraya gelirsiniz, buraya Aster yazarsınız. Bakın Aster yazdığınız zaman direkt al ve sat butonları var. Ne kadar alacaksın? Burada işte yüz T L, bin T L, on bin T L ne kadar alım yapacaksan yazarsın. Direkt Aster al butonuna tıklayarak kolay şekilde al ve sat işlemi buradan yapabilirsiniz. Zaten adındaki gibi kolay al sat. Tek bir ekrandan kısa bir şekilde hemen hızlıca al sat yapmanıza olanak sağlıyor. Ama daha detaylı bir şekilde grafik göreyim, e, limit emir falan belirlemek istiyorum diyorsanız buradan normal al sat kısmına gelerek işleminizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde sizlere Binance T R'de listelenmiş olan Aster DEX Aster projesinden bahsettim. Aster Türk Lirası işlem paritesinde nasıl işlem yapabilirsiniz? Nasıl token'ı satın alabilirsiniz? Bunu anlattım. Şimdi geçelim Aster DEX projesine. Proje nedir? E, detaylarına bakalım ve özelliklerini inceleyelim. Web sitesine geçmeden önce arkadaşlar Aster Ultra Dex burada X hesaplarını takip etmeyi unutmayın. Yaklaşık iki yüz altmış bin takipçileri mevcut. Yeniliklerden anında haberdar olabilirsiniz. Projenin X hesabını da takip etmeyi unutmayın. Şimdi geçelim web sitesine. asterdex nokta com web sitesine gelelim arkadaşlar. Buradan şimdi sizlere pro-, buradaki projenin özelliklerini, Aster DEX bir, e, D E X arkadaşlar. Burada işlem yapabiliyorsunuz. Decentral Exchange, vadeli işlemler, kaldıraçlı işlemler, spot işlemler, portfolyo gibi özellikleri mevcut. Tüm bu özelliklerini ve detaylarını birlikte inceleyelim şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi web sitesinde ana sayfayı şöyle sizler için Türkçe'ye çeviriyorum. Burada arkadaşlar öncelikle Aster projesi nedir? Aster nedir? Buna bakalım. Aster herkesin kolayca zincir üzerinde işlem yapabilmesi için tasarlanmış bir merkeziyetsiz perpetual borsası, yani vadeli işlemler, kaldıraçlı işlemler borsasıdır arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılında Astherus ve A P X Finance'in birleşmesiyle ortaya çıkan Aster, getiri optimizasyonu ve gelişmiş türev işlem altyapısını birleştirir. Platform, B N B Chain, Ethereum, Solana ve Arbitrum gibi büyük ağlarda faaliyet gösterir. Şu anda, e, üç milyondan fazla kullanıcısı mevcut ve toplamda iki trilyon dolardan fazla da, e, ticaret hacmi var arkadaşlar. E, dört milyar dolardan fazla Open Interest ve T V L'de bir milyar dolar üzerinde T V L'i mevcut. Yine aşağı indiğimizde burada platform içerisinden görüntüler var arkadaşlar. E, vadeli işlemlerde veya normal spot işlemlerde alım satım işlemleri yapabiliyorsunuz. Birazdan zaten göstereceğim. E, Aster, Aster'in, e, öne çıkan özelliklerine bakacak olursak arkadaşlar burada çoklu blok zincirler üzerinde sürekli perpetual ve spot işlemler sunan merkeziyetsiz bir borsa. Platformda üç farklı işlem modu var arkadaşlar. Spot modu, burada gördüğünüz gibi emir defteri üzerinden klasik spot alım satım işlemleri yapabiliyorsunuz. bin bir x modu var. Bu da zincir üzerindeki perpetual işlemleri, yani vadeli işlemlerde, kaldıraçlı işlemlerde bin bir kata kadar kaldıraç imkanı sunuyor. Ve bir de perpetual modu var. Bu da emir defteriyle sürekli vadeli işlemler yapmanıza olanak sağlıyor. Kullanıcılar A S B N B getiri sağlayan likit B N B türevi ve U S D F getiri getiren stablecoin gibi varlıkları teminat olarak kullanabiliyor. Aster token'ı yönetişim governance işlevi görür, işlem ücretlerinde indirim sağlar ve topluluk katılımını teşvik eder. Aynı zamanda Y Z I Labs gibi stratejik yatırımcılar tarafından desteklenen proje B N B Chain ekosistemine bağlıdır ve geleneksel finans ile DeFi, e, türev piyasaları arasında köprü kurmayı hedefler arkadaşlar. Devam ettiğimizde burada partnerlerini görebiliyoruz. PancakeSwap, Y Z I Labs gibi, e, büyük şirketler tarafından destekleniyor arkadaşlar. E, devam ettiğimizde çalışma mantığından, e, sizlere kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Aster kendi zinciri olan Aster Chain tarafından desteklenir. Bu yüksek performanslı bir Layer bir blok zinciridir ve gizlilik odaklı sıfır bilgi ispatları teknolojisini kullanır. Bu sayede işlemler özel kalırken denetlenebilirlik de korunur. Aynı zamanda M E V saldırılarını, e, ve front running risklerini de azaltır. E, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi platformun özelliklerine bakalım. Burada Perpetual, bin bir x, Spot, Portfolio gibi özelliklerini inceleyelim. Bunun için Launch App butonuna tıklayarak App kısmına gideceğiz. Aynı zamanda Download App kısmına gelerek buradan Google Play üzerinden veya A P K veya TestFlight üzerinden de yine, e, Apple için de indirim sağlayabilirsiniz telefonlarınıza mobil uygulamasını. Biz şimdi web üzerinden Launch App butonuna tıklıyorum.
App kısmına tıkladığımızda bizi perpetual kısmına yönlendiriyor arkadaşlar. Şimdi buradan tek tek özellikleri inceleyeceğiz. Öncelikle sol sağ üstte baktığımızda burada desteklenen chain'leri görüyoruz. B N B Chain, Ethereum, Arbitrum ve Solana ağlarını destekliyor. Connect Wallet butonuna tıklayarak arkadaşlar buradan Wallet Connect, Binance Wallet, Phantom, O K X Wallet, MetaMask gibi bunlarla katılım sağlayabilirsiniz. Giriş yapabilirsiniz. Ayrıca mail üzerinden de yine giriş yapabilirsiniz. Buradan Meta, MetaMask hesabınızı bağladınız diyelim. Cüzdanınızı bağladıktan sonra hangi ağda işlem yapacağınızı seçiyorsunuz. B N B Chain, Ethereum, Arbitrum, Solana. B N B Chain dedik mesela. Burada arkadaşlar perpetual kısmında baktığımız zaman perpetual modu, yani profesyonel kısım, emir defteri temelli profesyonel işlem ortamı, derin likidite, düşük ücretler ve çoklu varlıklarla teminatlandırma seçenekleri mevcut. Burada hangisinde işlem yapacaksanız mesela Aster U S D T, e, kendi token'ı var, B T C U S D T var. Buralardan seçim yapabiliyorsunuz hangisinde işlem yapacaksanız. Buraya geldiğinizde de arkadaşlar kaldıraç kısmını ayarlayabiliyorsunuz. Bakın yüz x'e kadar perpetuelde kaldıraç belirleyebiliyorsunuz ve işlemlerinizi bu şekilde cüzdanınızı bağlayıp, e, alım ve satım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir diğer özellikleri bin bir x moduna bakalım. bin bir x moduna baktığımızda burada da tamamen zincir üzerinde perpetuel işlem deneyimi bin bir kata kadar kaldıraç sunuyor arkadaşlar ve M E V korumalı ve sade bir arayüze sahip. Burada da, e, yine hangisinde işlem yapacaksanız bakın burada birçok, e, proje mevcut ve burada aynı zamanda, e, bin bir x kaldıraçta sadece kripto değil Forex, e, Communities gibi diğer hisse senetleri vesaire bunlara da bakabiliyorsunuz. Mesela Apple, Amazon hisseleri, Google, Nvidia gibi bunlar üzerinde de işlem yapabiliyorsunuz aynı zamanda ama bunda şu anda market, e, kapalı olarak gözüküyor arkadaşlar. Şu anda kripto üzerinden işlem yapabiliyorsunuz. Mesela B T C'yi seçtiniz. Buradaki, e, mantıkta özelliği de bin bir x'e kadar kaldıraç, yani yüksek kaldıraç kullanabiliyorsunuz. Ama tabii ki yüksek kaldıraç işlemlerin, e, riski çok fazladır arkadaşlar. Ne kadar yüksek kaldıraç kullanırsanız paranızı çok fazla kaybedebilirsiniz. O yüzden kaldıraçlı işlemlerden mutlaka bilgi sahibi olmadan ve bilgi sahibi olsanız da çok yüksek miktarlarda, çok yüksek kaldıraçlarda kullanmayın. Burada anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendi risk ve analizlerinizi, e, kullanarak işlemlerinizi yapın arkadaşlar. E, bin bir x kaldıraç da bu şekilde bu işe yarıyor. Yani daha yüksek kaldıraçlarda işlem yapmanıza olanak sağlıyor. Long ve short işlemler açabiliyorsunuz. Spot moduna bakalım şimdi. Spot kısmına geldiğimizde de burası da normal borsada işlem yaptığınız gibi klasik, e, spot işlemler. Mesela Aster U S D T paritesinde, e, şu anda bir Aster token'ı bir nokta kırk beş dolar, normal spot işlemler arkadaşlar. Kaldıraç vesaire olmadan spot alım satım işlemi yapabileceğiniz platform. Normal spot alım satımlarınızı buradan, e, yapabiliyorsunuz. E, bir de klasik spot işlemlerinizi buradan yapıyorsunuz. Emir defteri üzerinde gelişmiş analiz araçları ve yüksek likidite, e, mevcut arkadaşlar. E, burada portfolyo kısmına bakalım.
Portfolio kısmına geldiğinizde de burada sizin e, perpetual'de, spot'ta veya earn kısmında yapmış olduğunuz işlemler, total e, kazançlarınız, hangi tokenlara yatırım yaptığınız, toplam P N L'iniz vesaire, cüzdanınızı bağladığınızda platform üzerinde yapmış olduğunuz işlemlerde e, gözükecek kar ve zarar P N L oranları vesaire, e, buradaki bakiyeleriniz vesaire, bunları görüntüleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda bir de arkadaşlar ayrıca Aster Earn adlı bir getiri ürünleri paketi de bulunuyor. Burada A S B N B yani liquid stake edilmiş B N B türevi ve U S D F yani getiri sağlayan sabit coin ile sermaye verimliliğini en üst düzeye çıkarıyor. Burada da Earn kısmı bakın. Mint Now kısmına gittiğimizde Earn kısmına, buradan More kısmından yani daha fazla kısmından Earn kısmına ulaşabilirsiniz. Burada arkadaşlar S B N B, S U S D F bunlara gelip stake ederek arkadaşlar Mint kısmına tıklayarak, e, buradan kazançlar sağlayabiliyorsunuz. Yani likidite ekleyerek kazanç sağlayabildiğiniz bir kısım daha mevcut yine. Referral kısmından da arkadaşlarınızı davet ederek yine kazançlar sağlayabilirsiniz. Reward kısmında points arkadaşlar. Aster airdrop'u kazanabilmek için platform üzerinde işlem yaparak stage üç şu an mesela. Burada işlem yaparak puan kazanabilirsiniz. Daha sonrasında bu puanlar Aster token olarak sizlere ödüllendirilecek. Mesela perpetual kısmına geldiğimizde burada Aster U S D T paritesinde işlem yaparsanız bir nokta iki x puan kazanıyorsunuz mesela her bir işleminizde. Bu platform üzerinde işlem yaptığınız için de airdrop'tan yararlanabiliyorsunuz. Airdrop claim edebiliyorsunuz daha öncesinde de platform üzerinde işlem yaptıysanız eğer arkadaşlar. Bu şekilde çok yüksek, e, airdrop'ta dağıtımı yapıldı. Topluluk için toplamda yedi yüz dört milyon Aster, yani toplam arzın yüzde sekiz nokta sekizi dağıtılacak arkadaşlar. E, şu anda daha öncesinde de Stage sıfır ve bir, e, programları tamamlandı. Şu anda Stage üç aşamasında puan kısmında. Buradan da yine airdrop kazanmak için platform üzerinde alım satım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. E, kısaca Aster projesi aynı Hyperliquid ve D Y D X gibi, e, aynı alanda faaliyet gösteriyor arkadaşlar. E, sonuç olarak baktığımızda da Aster merkeziyetsiz perpetual ve spot işlemleri kullanıcı dostu hale getiren, yenilikçi ve sermaye verimliliği yüksek bir platform olarak öne çıkıyor. Gizlilik, çapraz zincir desteği, yönetişim ve getiri odaklı yapısıyla DeFi türev piyasalarına yeni bir soluk getiriyor. Bu şekilde sizlere Aster Dex projesinden bahsettim ve Binance T R listelemesini anlattım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.